Diyarbakır tevaki diya tekim koçero.
Oğlum hani henek henek ji xuş kevi henek ji xuş kevi kizi gaji kizi gaji.
Brabavê Özdemir di diya te ne. Jina te ne ha. Bavê min jî di xwişka wî ne. Di qîza wî ne.
Çıra ya dur dur Yusuf o Yusuf dur.
Özdemir'in annesi benim annem. Kim ki Özdemir'e söver, ez de diya wînim. Ez de xwişka wînim.
Yusuf bir noktada anlaşak. Yusuf.
Ez de sılala wînim.
Tabii namın bir meder baskı. Yusuf bir noktada anlaşak.
<coughs> Tamam. Anası senin, bacısı benim.
Şimdi yok sen şimdi dedin benim babam onun bacısını.
Tamam.
Orada duracaksın.
Özdemir.
Niye anasını benim babam da bacısını senin baban?
Özdemir.
Yaşlıyı niye benim ana, babama veriyorsun?
Özdemir.
<laughs> Ya bak.
Özdemir.
Ani
Ne ala kurban ayıp ayıp eder tamam boş ver.
Kim ki
ani vi derketi
Allah
ben öz yo yo.
yayını bir emre haber aldı ki.
Allah bulsun.
Kim ki Özdemir'e söver, anasını bacısını koyar orta. Koymasaydılar ben sövmeyecek.
Ben de susardım. Vallahi ben de susardım.
Öz- Ben Özdemir'i sustururdum.
Ben tövbe etmiştim.
Ama ilk onlar etmişse ben burada bu platformda üç yıldır buradayım.
Ben küfüre tövbe etmiştim baba.
Ez üç yıl <laughs> hani ez de üç yıl kadar ez.